Zamanında koydum sergimin ismini. Çünkü zamanında kelimesinde aslında bir geçmiş algısı da var. Ben de geriye baktım, çok çok gerilere döndüm. Hatta bir türün, bir hücrenin oluşumunu düşündüm. Onun aşamalarını irdeledim. Araştırmalar yaptım. Epey bir vakit harcadım atölyemde. Ve sonuçta kurgusal çalışmıyorum ama beni bir renk, bir heyecanlandırabiliyor, bir nokta heyecanlandırabiliyor. Ve çok hızlı bir şekilde çalışmaya devam ediyorum. Ee, ve o heyecanı yitirmemek için de birkaç resim birden halletmeye çalışıyorum. Ee, ve bu Zamanında sergisi de e, şimdi mesela sergiyi gezerken gezenlerin, e, resimlerin her adlarına dikkat etmesini rica edeceğim. Çünkü ben bu sergiyi düzenlerken onunla beraber bütün olarak düşündüm. Ee, mesela Oluşum adını verdiğim sergide e, bu türün, hücrenin e, oluşumu beni çok etkiliyor ve bir hayat başlıyor, bir yaşam başlıyor. E, yazgısal olarak başlıyoruz aslında hayatlarımıza. E, daha doğrusu sonra yurt, toprak, aile, bunlar bizim köklerimizde, D N A'larımızda var. Daha sonra bu yaşam sürecinde, gençliğimizde, yetişkinliğimizde bir takım birliktelikler, bağlanmalar yaşıyoruz. İnceliyoruz, sık dokuyoruz olayları, seçim, seçimler yapıyoruz bol bol. Ee, mesela gençken karşıt düşünceler, patlamalar yaşıyoruz. Ee, bir yandan da aydınlanıyoruz e, yetişkinlik dönemlerimizde. Hayat dediğimiz bu yolda da e, değer verdiklerimizle bazen kopuşlar yaşayabiliyoruz. Bu sevdiklerimizle yaşadığımız bu süreç aslında bir gün bir şekilde yok da oluyor. Ve dinozorlar gibi kendimiz de bir gün yok olacağız ve hayat böylece sonlanacak. Ben bunu irdeledim, bu heyecanı düşündüm, bunları hissettim ve bu sergi bu şekilde çıktı ortaya.